Değişilmez bir şey. Bu akşam bizi buraya toplayan gene bu dernek. İnşallah öbür gün MÜSİAD Derneğimize gideceğiz. Hiç fark etmez. Kardeş kuruluşumuz MÜSİAD, ERİAD biraz daha yerel, biraz daha gençlerimize hitap eden bir yer. İkisi de bizim derneğimiz. Müslümanların böyle derneklerde hiç altyapıları olmadıkları için çok garip başladık, yalnız başladık. Bugün elhamdülillah belli bir yere gelmiş olsak dahi istenilen yerde değiliz. O dernekçilik hala insanımıza bir yük, bir meşguliyet olarak görünse de yani örgütleşme, dernekleşme olmadan bu işler olmaz. Çok gördük. Ben gençlerimize bundan sonraki zamanımda kapalı olan kapıları açmakla kendime bir görev yaptım. Onların önlerini açmakla kendime bir vazife yaptım. Elhamdülillah buna da ulaşabilecek gücümüz var. Eski çalışmalarımız ve ilişkilerimizden dolayı. Hem yurt içi hem yurt dışı. Bundan sonra gençlerimizi önünü açıp ulaşamayacağı yerlere onları ulaştırmak. Ticarette zaten herkes belli bir eğilimde. Derneklerimizin ticaretçimize henüz
Dediğimiz gibi dalgınımıza geldi. Buyurun siz takdim edin. Sizlerin kıymetli alkışlarınızla duymak arzumuzdur daima. Buyurun. Buyurun.
Ben bunu götürüp odama asacağım.
Ben Metin Bey'e de ayrıyeten teşekkür ediyorum. İngiltere'deydi. Kendilerine rica ettik. Bizi kırmadılar. Buraya kadar geldiler. Aslında ben bilmiyorum. Ramazan herhalde yoğun geçtiği için insanların dinleme şeyleri biraz zayıf oluyor. Demek ki bu toplantıları Ramazan'da değil, Ramazan dışında yapmamız lazım ki bu gibi mevzulardan hepimizin istifade etmesi lazım. Hem Almanya'nın tarihini bilmiyoruz, hem geçmişi bilmiyoruz. Böyle bilen arkadaşlardan da istifade etmeyi maalesef.